Selam canlar. Transfermarkt futbolcu değerlerini güncelledi. Süper Lig'de futbolcuların güncel değerlerini öğrenelim mi? Trabzonspor: Uğurcan 9 milyon euro, Mendy 7 milyon euro, Bakasetas 10 milyon euro, Trezeguet 10 milyon euro, Paul Onuachu 13 milyon euro, Nicolas Pepe 14 milyon euro. Beşiktaş: Aboubakar 7 milyon euro, Amir Hacı Ahmetoviç 8 milyon euro, Daniel Amartey 12 milyon euro, Milot Rashica 8,5 milyon euro. En değerli oyuncu Gedson 17 milyon euro. Galatasaray'da bayağı bir yüksek fiyatlı oyuncu var. Sacha Boey 17 milyon euro. Victor Nelsson 19 milyon euro. Mauro Icardi 20 milyon euro. Wilfried Zaha 20 milyon euro. Tanguy Ndombele 21 milyon euro. En pahalı oyuncu 24 milyon euroluk piyasa değeriyle Tete. Fenerbahçe'ye gelirsek en değerli oyuncu 20 milyon euroluk değeriyle Cengiz Ünder. Sebastian Szymanski 18 milyon euro. Fred 20 milyon euro. Ferdi Kadıoğlu 17 milyon euro. Dominik Livakovic 12 milyon euro. Sizce bu rakamlar gerçekçi mi? Kanalıma abone olup yorum yaparsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.